Düşün, bir cübbeli sarıklı bir adam diyor ki ben bir kefen yaptım diyor. Bunu satın alırsanız bu kefenin içine girerseniz siz diyor azaptan cehennemde kurtulursunuz. Şimdi size soruyorum. Nasıl bir Allah ki, Tanrı ki bu, günahkar olmasına rağmen kefenin içindeki kulunu ceza veremiyor. Bu nasıl bir anlayış? Ama bugün din diye bunlar ortaya koyuluyor. Aynı şahıs, bakın YouTube'a girip görebilirsiniz, tuvalet taşıyla konuşuyor. Tuvalet taşı Allah'a diyormuş ki, ya Rabbi beni niye tuvalet taşı olarak yarattın? O da diyormuş ona ki haline niye şükretmiyorsun? Ben seni tuvalet taşı değil de 40 yaşına gelmesine rağmen sakal bırakmamış, sakalsız ölen bir insanın mezar taşı yapsaydım daha mı iyi olurdu?
Yani,
Şimdi yani dinin, yani şeklin, şemalin
yani tuvalet taşı bir dile gelse var ya buna çok şeyler söylerdi ama.
<laughs> bu da harika bir cevap oldu aslında. <laughs> Şimdi dinin Türkiye'de bak revaçta olan, alkışlanan, taraf bulan bu zeka, bu anlayış, bu. Şimdi burada ne bekliyorsunuz siz? Şimdi bu nasıl bir ahiret inancı ki? Sen kendini kandırabilirsin. Demek ki senin Allah inancın, ahiret inancın zayıf veya yok ki bu yaptıklarının karşısında Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hesaba çekileceğinin hesabını yapmıyorsun. Bu nasıl iman? Tamam, o kefeni terlik yaptın. İşte yanmayan terlik, yanmayan kefen yaptın. İşte sakal cübbeyi pazarladın. İşte tuvalet taşını konuşturdun. Milleti kandırdın. Bir yığın kandırdığın insan var. Tamam ama sen demek ki Allah'a, ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye, zerre kadar yanlışın cezasını göreceğine inanmıyorsun sen. Onun için burada temel problem rol modelden uzak olunca insanlar nefislerini ilahlaştırıyorlar veya nefislerini mürşit yapıyorlar. Nefsin mürşit yaptığı insan da böyle mürit olur. <laughs> Onun için burada insanların, onun için Cenab-ı Hak Fatiha'da suresinde buyuruyor ya, nimet verdiklerinin yoluna bizi ilet. Onlar bir rol modeldir. İşte öngörüsü olan, ilmi olan, fikri olan, yanlışları her şeye rağmen kınayıcının kınamasını aldırmadan tabuları yıkan insandır insanı kamil.